Merhaba arkadaşlar. Şimdi doğrunun eğiminin ikinci dersini işleyeceğiz. İlk olarak eğim açısıyla başlayalım. Arkadaşlar bir doğrunun eğim açısı doğrunun x ekseniyle yaptığı açılardan sağda olanıdır. Yani ne demek istiyoruz? Bakın burada iki tane doğrumuz var, D1 ve D2 olmak üzere. İlk önce D1 doğrusunun eğim açısına bakalım arkadaşlar. Şimdi doğruyu görüyorsunuz, x eksenini burada kesiyor ve x eksenini kestiğinde iki tane açı oluşuyor arkadaşlar. Birinci açı burada, ikinci açı da burada. Bu iki açıdan sağda olana, yani şuna arkadaşlar eğim açısı diyeceğiz. Yani D1 doğrusunun eğim açısı derse hangisi olacak arkadaşlar? Şurada taradığımız açı olacak. Tamam. Şimdi D2 doğrusunun eğim açısına bakalım. D2 doğrusu x eksenini nerede kesiyor arkadaşlar? Burada. Yine bakın iki tane açı oluşuyor. Sağda olana ve solda olana dikkat edersek arkadaşlar ne demiştik eğim açısı için? Sağda olan demiştik değil mi? O zaman D2 doğrusu için de eğim açısı ne olacaktır arkadaşlar? Bakın şu sağda olan taradığımız açı olacaktır arkadaşlar. Tamam, bakın eğim açısını ne yapıyoruz? X eksenini kestiği yere bakıp sağda olan açıya eğim açısı diyeceğiz arkadaşlar. Peki burada bilmemiz gereken başka ne var? Bakın buraya dikkat edelim arkadaşlar. Eğim açısı 90 dereceden küçük, yani doğru sağa yatık ise eğim pozitiftir diyor arkadaşlar. Eğim açısı 90 dereceden büyük, yani sola yatık ise eğim negatiftir. Şimdi burada neye dikkat edecekmişiz arkadaşlar? Şimdi doğruya baktığımızda doğrunun eğim açısı 90 dereceden küçükse bakın burada D2 doğrusunda olduğu gibi arkadaşlar doğrunun eğimi pozitif olacakmış. Eğer burada olduğu gibi, yani D1 doğrusunda olduğu gibi eğim açısı, yani sağda olan açı 90 dereceden büyükse arkadaşlar doğrumuzun eğimi negatif olacakmış. Biz buna bir başka deyişle baktığımızda doğru sağa yatıksa burada olduğu gibi eğim pozitif, sola yatıksa arkadaşlar eğim negatif diyeceğiz. Eğim hesaplamalarında arkadaşlar doğruların eksenleri kestiği noktalardan yararlanarak yapacağız, tamam mı? Şimdi hemen onlara bakalım. Örneğimiz var arkadaşlar. D1 ve D2 doğrularının eğimlerini bulacağım şimdi. İlk önce D1'den başlayalım arkadaşlar. Hemen D1'e baktım. Dikkat edersem D1 doğrusu sağa yatık. Zaten eğim açısına bakarsak arkadaşlar sağda olan açıya gördüğünüz gibi dar açı. Yani 90 dereceden küçük. O zaman diyorum eğim pozitif. O zaman arkadaşlar M1 için ne diyeceğiz bakın. Eğimimiz bir kere pozitif. Daha sonra hesaplayalım arkadaşlar. Şurası bakın koordinat ekseni dikti birbirine değil mi? X ekseni ile Y ekseni birbirine dikti arkadaşlar. Şimdi burada hesaplama yaparsak dik uzaklık bölü, yani dikey uzaklık bölü yatay uzaklık bizim için eğimi veriyordu. Dikey uzaklık kaç birim arkadaşlar? 2 birim. Yatay uzaklık kaç birim? 3 birim değil mi arkadaşlar? Şurası eksi 3 olacak pardon. O zaman eğimimiz artı 2 bölü 3 olacaktır arkadaşlar. Tamam. Yani şuradaki noktamız eksi olacaktı. Oraya dikkat etmemişiz. Şimdi arkadaşlar M2 için, yani D2 doğrusuna bakalım. M2 diyelim.
Dikkat ediyoruz arkadaşlar. Dikkat edersek eğim açısı şuradaki açıydı. Eğim açımız arkadaşlar 90 dereceden büyük. Yani eğimimiz ne olacak? Negatif olacak bir kere. Hemen arkadaşlar eğimin negatif olacağını şu şekilde belirtelim. Daha sonra ne diyeceğiz arkadaşlar bakın. Şimdi dikkat edelim. Eğimi şuradan hesaplayacaksınız arkadaşlar. Yani eksenleri kestiği noktalardan hesaplayacaksınız. Bakın şurası kaç birim? Şurası arkadaşlar 6 birim değil mi? 6 bölü diyoruz arkadaşlar. Şurası kaç birim? 3 birim. İşte bu kadar. O zaman M2 için ne diyebilirim arkadaşlar? Eksi 6'yı da 3'e bölersek ne yapacak arkadaşlar? 2 bölü 1 yani M2 ne olacakmış? Eksi 2 olacakmış. Tamam. İşte bu kadar arkadaşlar. Yani ne diyoruz buradan? Eğer doğrumuz sağa yatıksa eğimimiz pozitif, sola yatıksa arkadaşlar eğimimiz negatif olacaktır. Evet, devam ediyoruz. Şekilde AB doğrusunun eğimi 2 ve AC doğrusunun eğimi eksi 4 ise BC uzunluğu kaç birimdir diye sorulmuş arkadaşlar bize. Peki ne yapacağız şimdi? Hemen koordinat eksenlerimiz birbirine dik. Onu yazdık. Şimdi arkadaşlar bakın şurası 8 birim değil mi? Buradan bir faydalanalım. AB doğrusunun eğimi 2'ymiş arkadaşlar. Yani şunun eğimi 2'ymiş. Şuraya A dersem ben. Eğim neydi arkadaşlar? Dikey uzaklık bölü yatay uzaklıktı değil mi? O zaman ne olacaktır bakın buradan? 8, çünkü şurası 8 birim artık arkadaşlar. 8 bölü A neye eşit olmak zorunda? 2'ye, yani 2 bölü 1'e. Yap içler dışlar çarpımı 2A eşittir 8 olacak. A buradan arkadaşlar ne yapar? Her iki tarafı 2'ye bölersek 4 yapacaktır. Demek ki şurası 4 birim arkadaşlar, tamam mı? B noktasının koordinatını sorarsa bize eksi 4 diyeceğiz. Ama şurası uzunluk olarak 4 birimdir diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bir de C noktasının koordinatını bulalım arkadaşlar. Şu doğrunun eğimi yani AC doğrusunun eğimi de eksi 4'müş. O zaman arkadaşlar bakın ben buraya B diyorum. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Dikkat edelim. 8 bölü B diyeceğiz değil mi arkadaşlar? Yani 8 bölü B ne eşit olacak arkadaşlar? 4'e eşit olması gerekiyor. Bakın eksi 4 yapmayalım arkadaşlar burayı. Eksi 4 yaparsak uzunluk negatif çıkması gerekir. Öyle bir şey mümkün değil. 4 yapalım. Çünkü arkadaşlar eksiyi nereden koyuyordum ben? Doğrunun sola yatıklığından dolayı koyuyordum. Tamam mı? Oraya dikkat edin arkadaşlar. Şimdi içler dışlar çarpımı yapalım yine. Ne yapacaktır buradan? 4b eşittir 8. B ne yapar arkadaşlar? Her iki tarafı 4'e bölersek 2 yapacaktır. Şurası da kaç birim arkadaşlar? 2 birim. C'nin koordinatını sorsaydı ona da artı 2 diyecektim. Orayı hatırlatalım arkadaşlar. Peki B, C'nin uzunluğunu bana sormuştu. 4 birim burada, 2 birim de burada toplarsak arkadaşlar 6 birim yapacaktır. Evet, geldik buraya. Yukarıdaki koordinat düzleminde verilen A 3'e 1 arkadaşlar ve B 5'e eksi 3 noktalarından geçen doğrunun eğimi kaçtır diye sorulmuş. Şimdi dikkat edersek noktanın yerleri arkadaşlar bize sadece koordinatları verilmiş. Noktaları kendimiz yerleştireceğiz. 3'e 1. Şimdi şuraya bir hatırlatalım arkadaşlar. Şu x, bu da y koordinatıydı. Yani bu apsis, bu da ordinattı. Ne yapacağız arkadaşlar? 3'ü x ekseninden bulalım. 1, 2, 3 değil mi? 3'e 1 dediğine göre şurası artık benim için A noktası olacak. A noktasının koordinatları 3'e 1 oluyor arkadaşlar. B'ye bakalım. B'de neymiş? 5'e eksi 3. Şurasını arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5 dersek 5'e eksi 1, eksi 2, eksi 3. Dikkat edersek şurası da arkadaşlar bizim için B noktası olacak. Doğru mu? Bunun koordinatları da neymiş? 5'e eksi 3'müş. Güzel. Şimdi bu iki noktadan geçen doğrunun eğimi isteniyor bizden. Şöyle arkadaşlar geçirelim şuradan. Şu doğrunun eğimi isteniyor değil mi? Bakın ne yapacaksınız? Bu iki noktayı arkadaşlar şu şekilde birleştirin. Yani iki noktanın uzantılarını çizersek şu şekilde. Görüyor musunuz? Şurada bir dik üçgen elde ettik arkadaşlar. Yani amacımız zaten eğimi hesaplayabilmek için bir dik üçgen elde etmektir. Dik üçgen olmadan ne yapmıyoruz? Eğim hesabı yapmıyoruz zaten. Şimdi arkadaşlar burada dik üçgen oluşturduğumuza göre artık eğimi hesaplayalım. İlk şuna bakın. Doğru nereye yatık arkadaşlar? Sola değil mi? O zaman eğim bir kere negatif olacak. Bunu yazdık. Daha sonra arkadaşlar şuradaki dikey uzaklığa bakalım. 1, 2, 3, 4 birim. O zaman 4 bölü yatay uzaklık kaç birim arkadaşlar? 1, 2 birim. 4 bölü 2 olacak değil mi? O zaman bir de başında eksi vardı. 4'ü 2'ye bölersek ne yapacak arkadaşlar? 2 yapacak. Başındaki eksiden dolayı da eksi 2. Demek ki bu doğrunun eğimi arkadaşlar eksi 2 olacakmış. Evet, geçtik buraya. Önemli bir noktaya değineceğiz arkadaşlar şimdi. Bize bir tane doğru denklemi verilirse ve o doğrunun eğimi sorulursa ne yapacağız? Ona bakacağız arkadaşlar. Şimdi diyor ki bakın y eşittir mx artı n denkleminde x'in katsayısı m doğrunun eğimidir diyor arkadaşlar. Yani bakın bize şurada olduğu gibi burada olduğu gibi doğru denklemleri verildiğinde o doğrunun grafiğini çizmeden eğimini söyleyebilmek için arkadaşlar ilk önce bize verilen denklemi şu formata getireceğiz. Yani y'yi yalnız bırakacağız arkadaşlar, tamam mı? Y eşittir mx artı n haline getirdikten sonra diyor x'in katsayısı olan m doğrunun eğimini verir bize. Şimdi hemen başlayalım arkadaşlar. Örneğimize baktığımızda denklemi 2y eşittir 6x artı 8 olan doğrunun eğimi kaçtır denilmiş. Bakın şöyle yapalım burayı. 2y eşittir 6x artı 4 pardon 8 arkadaşlar. Şimdi ben burada y'yi yalnız bırakmam gerekiyor. 2y olduğuna göre dikkat edelim arkadaşlar. Her iki tarafı 2'ye böleyim.
2'ye bölüyorum. Şimdi şunda şu gidecek değil mi arkadaşlar? Y eşit. Dikkat edin arkadaşlar burada yapacağımız işlemlere. Şu ikisi ifadeyi ayırabilirsiniz bakın. 6x bölü 2 artı 8 bölü 2 şeklinde yazabilirsiniz arkadaşlar. Tamam. Bu şekilde de ayırdık. Buradan sonra ne yapar arkadaşlar? Y eşittir. 6'yı 2'ye bölersem 3 x değil mi? Artı 8'i 2'ye bölersem ne yapacak arkadaşlar? 4 yapacak. Güzel. Şimdi ne demiştik biz burada arkadaşlar? Şuradaki x'in katsayısı doğrunun eğimini verir demiştik. O zaman arkadaşlar burada doğrunun eğimi yani m ne olacaktır? 3 olacaktır. İşte bu kadar. Tamam. Geçtik diğer örneğimize. Denklemi 4x eksi 5y artı 9 eşittir 0 olan doğrunun eğimi kaçtır demiş şimdi bize. Güzel. Şu hale getirmem gerekiyor arkadaşlar. Bakın y'yi yalnız bırakacağım. Peki ne yapabilirim? İlk önce şu eksi 5y'yi diğer tarafa atayım ki hem eksiden kurtulayım değil mi? Bakın ne yapacak arkadaşlar? Eksi 5y'yi diğer tarafa attık. 5y eşittir olacak değil mi? Şimdi bakın bunu bu tarafa attık. 5y oldu burası. Burada ne var arkadaşlar? 4x artı 9 kaldı artık. Güzel, bakın şu hale getirmeye çalışıyorum. Daha sonra y'yi yalnız bırakmak için ne yapacağım? Tabii ki de 5'e böleceğim değil mi arkadaşlar? 5'e böleceğim. Y bakın buradan ne yapacak? Biraz önce göstermiştik. Ayırarak yazabiliyorduk. 4x bölü 5 artı 9 bölü 5 olacaktır. Güzel. Ne diyoruz buradan arkadaşlar? Bakın x'in katsayısı nedir? Dikkat edersek 4 bölü 5'tir değil mi? O zaman arkadaşlar buradaki m eşittir diyoruz. Nedir? 4 bölü 5 olacaktır diyoruz arkadaşlar. Evet, devam edelim. Şimdi sorumuz var. Denklemi 3y artı 4ax eksi 12 eşittir 0 olan doğrunun eğimi eksi 8 ise a kaçtır denilmiş arkadaşlar bize. Peki ne yapacağız? Yine hatırlıyoruz. İlk önce y eşittir mx artı n haline getirmem gerekiyor arkadaşlar. Peki onu yapmak için ne yapabilirim? Şimdi şu y'nin katsayısı, y'ye dikkat edersek zaten arkadaşlar pozitif. Bu dursun. Diğerlerini diğer tarafa atayım. Tamam. Şimdi şöyle yapıyorum bakın. Y 3y eşittir diyorum. Şu artı 4ax'i diğer tarafa atarsam eksi 4ax. Eksi 12'yi diğer tarafa atarsam artı 12 olacak arkadaşlar. Şimdi y'yi yalnız bırakabilmek için y'nin yanındaki olan sayıya her tarafı bölelim. 3'e bölelim arkadaşlar. Şurayı da 3'e bölüyorum bakın. Buradan ne olacak? Y eşit eksi 4ax bölü 3 artı 12 bölü 3 olacak arkadaşlar değil mi? Ayırarak yazdım. Şimdi şu hale getirdikten sonra bana eğimi ne veriyordu? X'in katsayısı. X'in katsayısına şöyle bir dikkat edersek arkadaşlar nedir o da bakın. Eksi 4a bölü 3'tür değil mi? O zaman eksi 4a bölü 3 bana eğimi verecekse eğim de eksi 8 ise eksi 4a bölü 3 arkadaşlar neye eşit olmak zorunda? Eksi 8'e eşit olmak zorunda. Hemen bunu paydaya 1 yazdık. İçler dışlar çarpımı yapabiliriz artık. Ne yapacak arkadaşlar buradan? Eksi 4a eşittir. Ne yapacaktır? 3 ile de eksi 8 çarparsak eksi 24 yapacak arkadaşlar. Her iki tarafı eksi 4'e bölelim. Eksi 4'e bölelim. Bakın gidecek bunlar. A eşittir.
24'ü 4'e böldüm 6. Eksinin eksiye bölümü ne yapacak arkadaşlar? Artı yapacak. Demek ki A değeri de 6 olacakmış. Evet, önemli bir noktaya daha geldik arkadaşlar. Paralel iki doğrunun eğimleri eşittir. Yani size sorunun içerisinde iki tane doğrunun eğimi paralel olduğu söyleniyorsa arkadaşlar, bilmeniz gereken şey bunların eğimlerinin eşit olduğudur. Tamam mı? Şimdi buna yönelik bir örneğimiz var. Denklemi 2y eşittir 3ax artı 8 olan doğru ile denklemi 3x artı y eşittir 10 olan doğru birbirine paralel olduğuna göre a kaçtır demiş arkadaşlar. Güzel bir soru bakın. Şimdi ne yapabilirim düşünüyorum. Bu iki doğru birbirine paralel miymiş? Evet, o zaman diyorum ki şuradaki bilgiyi hatırlıyorum. Bu doğruların eğimleri birbirine eşit olmak zorunda. Peki şuradan hangisine bakalım? Şuna bakalım ilk önce. İlk önce bunun eğimini bulalım arkadaşlar. 3x artı y eşittir 10 demiştik. Y'yi yalnız bırakabilmek için at şu 3x'i diğer tarafa. Y eşit eksi 3x artı 10 olacak değil mi arkadaşlar? Bakın y eşittir mx artı n haline getirmem gerekiyordu. Geldi zaten arkadaşlar. Doğrunun eğimi kaç? Eksi 3. O zaman bunlar birbirine paralelse bu doğrunun eğimi de arkadaşlar, pardon, bu doğrunun eğimi de ne olacak arkadaşlar? Eksi 3 olacak. Güzel. Şimdi orayı arkadaşlar düzenleyelim. 2y eşittir 3ax artı 8'di. Bölelim her iki tarafı 2'ye. Şurayı da bölelim arkadaşlar. Y eşittir. Ayırarak yazıyorum bakın. 3ax bölü 2 artı 8 bölü 2 olacak arkadaşlar. Burada bize eğimi veren ifade nedir? Şurasıdır değil mi? 3a bölü 2'dir eğim burada arkadaşlar. 3a bölü 2. Bu eğim kaça eşitmiş arkadaşlar bakın. Eksi 3'e eşitmiş. Onu oradan bulmuştum. Eşittir eksi 3 dersek hemen ne yapacağız? Eksi 3'ün paydaya 1 yazdık. İçler dışlar çarpımı yapalım artık. 1 çarpı 3a ne yapacak arkadaşlar? 3a eşit 2 çarpı eksi 3 ne yapacaktır? Eksi 6 yapacaktır. Her iki tarafı 3'e bölelim. 3'e bölelim. A değerini buradan ne buluruz arkadaşlar? 6'yı 3'e böldük. 2. Eksinin artıya bölümü ne yapacaktır? Eksi yapacaktır. Cevabımız da A eşittir eksi 2 olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, dersimiz burada son buluyor. Görüşmek üzere, hoşça kalın.